Ölüm. Hepimiz onun kaçınılmaz olduğunu biliyoruz. Ama ya ölümün tarihini ve saatini bir takvim yaprağında görseydiniz? Ya son nefesinizi vereceğiniz o odaya doğru, o yeşil yolda yürümek zorunda kalsaydınız? Peki size cevaplaması imkansız bir soru sorayım. Göreviniz elinizdeki şalteri indirip bir insanı kızartmak olsa ama o insanın Tanrı'nın yeryüzündeki bir mucizesi olduğunu bilseydiniz, ne yapardınız? Kanun öldür diyor, vicdanınız dur diyor. Tanrı'yı mı dinlersiniz yoksa devletin maaşlı celladı olmaya devam mı edersiniz? Bazen en büyük günahlar sadece görevimi yapıyorum diyenler tarafından işlenir. Bu videoda Stephen King'in Yeşil Yol yani The Green Mile romanıyla bu sorunun kanlı ve elektrik yüklü cevabını bulacağız. Hazırsanız Cold Mountain hapishanesine E bloğa giriyoruz. Yıl 1932. Büyük buhranın ortası. Amerika aç, yorgun ve öfkeli. Cold Mountain hapishanesi. Burası normal bir hapishane değil. Burası son durak. Burası E blok. Yerdeki linoleum kaplamanın rengi solgun bir misket limonu yeşili. Mahkumlar bu yola yeşil yol derler. Bu yolun sonu yaşlı Sparky'ye yani elektrikli sandalyeye çıkar. Mekan ter kokar, korku kokar ve en kötüsü yanmış et kokusu her zaman havada asılıdır. Burası bir araf gibidir. Gardiyanlar ve mahkumlar ölümün bekleme odasında sıkışıp kalmıştır. Dışarıdaki dünya ile burası arasındaki tek bağ o kalın duvarlardır. Ve bu duvarların içinde zaman dışarıdaki gibi akmaz. Burada her saniye ölüme atılan bir adımdır. E-blok sadece suçları değil, orada çalışan gardiyanların ruhlarını da yavaş yavaş çürüten lanetli bir mekandır. Hikaye E-bloğa devasa bir gölgenin düşmesiyle başlar. John Coffey, 2 metreyi aşan boyu, devasa elleri ve bir çocuğu anımsatan bakışlarıyla iki küçük kızı öldürmekten idama mahkum edilmiş bir adam. Ama Paul Edgecombe, baş gardiyan, bu işte bir terslik olduğunu hemen sezer. Coffey, karanlıktan korkan, ağlayan bir devdir. Bir katilin gözlerine sahip değildir. Ancak E bloktaki asıl canavar parmaklıkların ardında değil, gardiyan üniformasının içindedir.
Percy Wetmore. Valinin yeğeni olduğu için dokunulmaz olan, sadist, korkak ve nefret dolu bir adam. Percy, kötülüğün banal halidir. O, acı çektirmekten zevk alır. Gerilim üç koldan tırmanır. Birincisi, John Coffey'nin gizemi. Paul'ün idrar yolu enfeksiyonunu sadece bir dokunuşla iyileştirmesi. Mr. Jingles adındaki ölü bir fareyi hayata döndürmesi. Paul anlar ki bu hücrede bir katil değil, Tanrı'nın bir lütfu yatmaktadır. İkincisi, Vahşi Bill Wharton. Kaosun vücut bulmuş hali. Hapishaneye gelişiyle birlikte getirdiği saf kötülük ve John Coffey'nin ona dokunduğunda gördüğü o korkunç gerçek. Kızları öldüren aslında odur. Ve üçüncüsü, o korkunç infaz sahnesi. Delacroix'ın idamı. Percy görev başındadır. Prosedür gereği elektriği iletmesi için mahkumun kafasına koyulan süngerin ıslatılması gerekir. Ama Percy, o küçük, aşağılık adam, süngeri bilerek kuru bırakır. Şalter indiğinde ne olur biliyor musunuz? Delacroix ölmez. Canlı canlı pişer. Gözleri patlar, saçları tutuşur. Odada et kokusu, duman ve çığlıklar birbirine karışır. İzleyiciler kusar. Bu bir idam değil, bir ayindir. Percy'nin egosu uğruna yapılan bir insan kurbanı. Paul ve ekibi artık emindir. John Coffey masumdur. Hatta o, dünyadaki kötülüğü emen bir paratonerdir. Onu hapishaneden kaçırıp kanserden ölmek üzere olan müdürün karısına götürdüklerinde ve kadını iyileştirdiğinde Paul en büyük ikilemiyle yüzleşir. Bir saniye durun ve gözlerinizi kapatıp o anı hayal edin. Paul Edgecomb'sunuz. Karşınızdaki hücrede John Coffey oturuyor. Onun masum olduğunu biliyorsunuz. Hatta onun bir mucize olduğunu, insanları iyileştirdiğini gözlerinizle gördünüz. Ama kanun öldür diyor. Eğer onu serbest bırakırsanız hayatınız biter. Aileniz dağılır, hapse girersiniz. Kaçacak yeriniz yok. O şalteri indirir miydiniz? Tanrı'nın bir mucizesini kendi ellerinizle yok edebilir miydiniz? Yoksa her şeyi yakıp onu kaçırır mıydınız? Dürüst olun. Kahramanlık filmlerde olur. Gerçek hayatta o sandalyeye o adamı oturtup kemerlerini bağlar mıydınız? Şimdi John Coffey'nin son yolculuğuna çıkıyoruz.
Yeşil Yol'daki karakterler insan doğasının uç noktalarını temsil eder. John Coffey saf iyiliktir. Ama King bize şunu gösterir. Bu dünyada saf iyilik bir lanettir. Coffey başkalarının acısını kendi içinde hisseder.
"Yorgunum patron. Yollarda yağmurdaki bir serçe kadar yalnız olmaktan yorgunum," der. Ölüm onun için bir ceza değil, bu gürültülü dünyadan bir kaçıştır. Percy Wetmore ise saf kötülüktür. Ama Vahşi Bill gibi kaotik değil, sinsi ve kurumsaldır. O, yetki verildiğinde zalimleşen o küçük insandır. Hepimizin hayatında bir Percy vardır. Paul Edgecombe ise biziz, gözlemci. Olaylara müdahale etmeye çalışan ama sistemin çarkları arasında ezilen vicdan. O, Pontius Pilatus'tur. Ellerini yıkamak ister ama o kan asla çıkmaz. Stephen King bu romanı yazarken Charles Dickens tarzı bir deney yaptı. Romanı tefrika, yani seri halinde, yani parça parça yayınladı. Her ay yeni bir bölüm yazıyordu ve binlerce okur sonucunu bilmeden bekliyordu. Bu King üzerinde devasa bir baskı yarattı. Kendi yarattığı mucizeyi, yani Coffey'yi öldürmek zorunda olduğunu biliyordu. King bu kitapta kendi ölümlülük korkusuyla ve Tanrı neden iyi insanların acı çekmesine izin verir sorusuyla savaşıyordu. Yeşil Yol, King'in canavarlar ve hayaletler olmadan da ne kadar korkunç bir hikaye anlatabileceğinin ispatıydı. Çünkü en büyük korku masum birinin çığlıklarının duyulmamasıdır. Ve işte geldik o acı gerçeğe. Filmde Paul yaşlı bir adam olarak hikayesini anlatır ve biter. Hüzünlüdür ama huzurludur. Ama kitapta King bize korkunç bir kader sunar. Paul Edgecombe, John Coffey ona gücünden bir parça aktardığı için normal bir şekilde yaşlanmaz. Hikayeyi anlattığında Paul tam 104 yaşındadır ve hala sağlıklıdır. Daha da kötüsü, Coffey'nin güç verdiği fare Mr. Jingles da hala yaşamaktadır. 60 küsur yaşındadır, bir fare için imkansız bir süre. Paul'ün cezası yaşamaktır. O, karısının, çocuğunun, arkadaşlarının, herkesin ölümünü izlemek zorundadır. Coffey'yi öldürmenin bedeli ölememektir. "Hepimiz kendi yeşil yolumuzda yürürüz," der Paul. Ama bazen yol o kadar uzundur ki. Paul Edgecombe, Tanrı'nın bir mucizesini yok ettiği için kıyamete kadar o huzur evinde, o farenin yanında beklemeye mahkum edilmiştir. Bu bir hediye değil, bu bir lanettir.
Yeşil Yol bize adaletin her zaman kanun kitaplarında yazmadığını öğretti. Bazen kurtuluş ölümdedir, bazen ceza yaşamaktır. Bugün Yeşil Yol ile vicdanımızın sınırlarını zorladık. İnsanlığın o karanlık koridorunda yürüdük. Ama King'in dünyasında dehşet bitmez. Asıl korku zihnin tamamen kaybolmasıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.